Herkese merhaba dostlarım. Bugün günlerden çarşamba yirmi on iki iki bin yirmi üç saat sekiz buçuk, sabah sekiz buçuk civarı sizlere bir altın analiziyle güne güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Altın bildiğiniz gibi yükseliş trendinde şu anda. Haftalık görünüme bakacak olursak da kanaldan, e, haftalık kanaldan bunu görebiliriz. Hemen açalım haftalık kanalımızı. Kanala baktığımızda, e, yükseliş, e, kanalını ikinci kere test edip bir kere de düşüş kanalını test etmiş ve şu an orta kanalın üst tarafında seyrediyor altın. Bir yandan, e, haftalık, e, <clears throat> talep bölgelerimizi açtığımızda gördüğünüz gibi burada, e, aşağıda bin dokuz yüz otuz altılar var. Haftalık kırmızı kapanış mumlarından sonra çoğunlukla haftalıkta, e, kırmızı kapanışların devam ettiği, geri çekilmelerin görüldüğü, e, haftalar oldu şu zamana kadar. O yüzden burada da bir geri çekilme olasılığını her zaman aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Geri çekildiğimiz takdirde de bin dokuz yüz otuz ikileri görebilir, e, orta vadede. Ancak, e, bir sonraki talep bölgesi bin sekiz yüz onlara geleceğini düşünmüyorum. Bize şu anda Fed bile güvercin konuşarak, e, yükselişe dair bizi ters pozisyonlara sokmak isteyebilirler. Her zaman çok dikkatli olmalıyız. O yüzden haftalık görünümle sizlere başlamak istedim. İsterseniz hemen günlük görünüme geçelim. Günlük görünümde, e, talep ve direnç bölgelerimize bakacak olursak görüldüğü gibi, e, on beş Aralık iki bin yirmi üç kapanışında, e, direnç bölgesinden tepki verdiği için düşüş yönlü bir işlem olabilir mi diye kafamızda sorular oluşmuştu. Takip edelim demiştim. Ancak, e, son iki gündür yeşil mumlarla kapatıyor ve direnç bölgesini ciddi anlamda zorluyoruz. Birazcık daha detaya gidip dört saatliğe bakacak olursak hemen dört saatlik bölgemizi de açalım. Görüldüğü üzere şu an direnç bölgesini, e, in, e, direnç bölgesini işliyor diyebiliriz. Buradan ya yukarı ya aşağı çıkacak e, ve ben burada herhangi bir işlem almamamız gerektiğini tekrar size hatırlatmak istiyorum. Eğer bu kutunun üzerine çıkarsa, yani iki bin ellilerin üzerine çıkarsa bir tur daha yükselmesi çok olası. Ancak bu bölgeyi geçemezse, e, aşağıya sarkmalar olabilir. Sarkmaların olabileceği maksimum değerleri haftalıkta bulduk. dört saatliğe bakacak olursak iki bin on sekizler var ilk talep bölgesi, sonra bin dokuz yüz doksan birler var ve aşağı doğru bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi günlükte de bin dokuz yüz yetmiş altılar vardı ilk talep bölgesi olarak önümüze gelen. Burada, e, temkinli bir şekilde ilerleyeceğiz. İsterseniz hemen bir, e, pivotlara da bakalım. Pivotlara baktığımızda burada benim iki bin elliler olarak gösterdiğim, e, haftalık direnç olarak iki bin elli dörtler olarak karşımıza çıkıyor. Burada ufak da bir oluşumumuz vardı. Hemen onu da açmak istiyorum. Burada bir fincan kulp oluşumu var. dört saatlikte. Burası fincan, burasını da kulp olarak görecek olursak önce kulbu sonra fincanı tamamlaması olasılığıydı. E, Gördüğünüz gibi bu ok aslında kulba ait bir ok. E, tamamıyla kulbu tamamlayıp kapatmış dün. E, burada fincanı da tamamlamak isterler, isterse bu bölgelere gelmiş olur ve bu bölgelere gelmesi demek buradaki likiditeyi de alması demek ve buranın üzerine çıkmadığı takdirde tekrar dikkatli olmanızı rica ediyorum. Çünkü bizi terste bırakabilirler. Orta vadede altın yükseliş trendinde e, bunu e, Fed bile lanse ediyor ancak bizi yüksek fiyatlardan alıma sokup terste bırakmaları da çok olası. O yüzden dediğim gibi bu değerlerin üzerine çıkmadan önce herhangi bir işleme girmemenizi rica ediyorum. İsterseniz e, bir yandan diğer enstrümanın da durumuna bakalım. Borsa İstanbul'da işlem gören altın S bir ile analizimize devam edelim. yirmi on iki iki bin yirmi üç yaklaşık e, sabah sekiz otuz sularında bu su, e, videoyu çekiyorum. Daha piyasalar açılmadı biliyorsunuz. Onda işlem görmeye başlıyor altın S bir enstrümanı. Genel olarak haftalık kanala bakacak olursak e, kanalı üç kere tepesini test etmiş ve diplerde de yine iğneler bırakarak e, haftalık kanalında şu an orta bandın üzerinde seyrediyor. Aslında altın S biri etkileyen iki tane unsur var. Bir tanesi ons altın, diğeri ise e, dolar T L paritesi. Doların her gün e, ufak ufak arttığını düşünecek olursak altın S birin çok büyük geri çekilmeler yaşamasını sadece ons altın tetikliyor olabilir. Ons altın da şu an e, yükseliş trendinde ve geri çekilmelere karşı sizi daha öncesinde uyarmıştım. Burada da onu söylemek isterim. Burada kendi oluşturduğum yatay bant dirençlerini açıp günlük grafiğe geçecek olursak eğer, günlük grafikte gördüğünüz üzere e, direnç e, ve destek oluşturan yatay e, çizgileri oluşturdum sizlere. Eğer e, ons altında bir geri çekilme görülecek olursa bu yatay bandın e, alt bölgelerine doğru gelip bir alttaki e, bölgelere değmesi söz konusu olabilir. Biliyorsunuz altın S bir biraz daha e, manipülatif demeyeyim de e, nasıl ifade edilir? Birinin elinde sertifikaların e, fazla bir kısmı olduğu için bir tahtacının elinde istediği destek direnç seviyelerine çekebiliyor. Yani olması gerekenin daha altına ve üstüne de çekebiliyor. Pivotlara da şöyle kısaca bakacak olursak, örneğin ons altındaki bir geri çekilmede biz aylık pivotumuz olan on dokuz seksen sekizlere tekrar düşebiliriz. Bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu belirtmek, hatırlatmak istedim. Ayrıca yükselişlerde de gördüğünüz gibi yirmi bir sıfır dokuzlar, yirmi ikilere doğru bir yükselişe de devam edebiliriz. Burada görüldüğü üzere kanalın üst bandına doğru yaklaştırabilir. Oradan bir kar realizasyonu yapabilirler. Biliyorsunuz ons altın yüzde bir artarsa bizim altın S bir kendince bir kanal oluşturduğu için yüzde iki, iki buçuk bile artabilir. E, Borsa İstanbul'da işlem gördüğü için çok daha fazla oynaklıklar mevcut oluyor. Ons altındaki gibi değil biliyorsunuz. Ons altındaki oyuncular ülkelerin merkez bankaları iken altın S birdeki oyuncu e, çoğunlukla bizim e, iç oyuncularımız oluyor. O yüzden bu grafiği de sizinle bu şekilde paylaşmak istedim.
Ons altın ve altın S bir analizlerini yaparken e, dolar endeksi olan D X Y'ye bakmadan olmazdı. Genel olarak D X Y grafiğini inceleyecek olursak şu an yirmi on iki iki bin yirmi üç çarşamba sabah sekiz buçuk sularındayız. İnceleyecek olursak hemen e, haftalık bir kanalı açalım. Gördüğünüz gibi haftalık kanalda bir düşüş düşüş trendeyiz biz şu anda. E, düşüş trendinde de orta bandın altına düştük. E, ya buradan toplayıp bir tur daha kanalın üst bandına doğru gideceğiz ya da buradan alt bandı deneyeceğiz gibi duruyor. E, biraz e, belirsiz bir durumdayız ancak sene sonu kapanışları da yaklaştığı için çok da fazla hareketliliğin görülmeyeceğini tahmin ettiğim bir dönemdeyiz. E, hemen günlük grafiğe gelecek olursak, günlük grafikte de bir düşüş trendi içerisindeyiz gördüğünüz gibi. Orada hatta alt banttan tepki verip orta bandı denemeye çalışıyoruz şu anda. Dediğim gibi çok da başarılı olamayabiliriz. Ee, göreceğiz nasıl olduğunu. Aynı şekilde diğer çok uğranılan destek ve direnç çizgilerini açacak olursak ki bunları da ben oluşturdum. Burada da e, gördüğünüz üzere e, alt destek e, çizgisine dokunup oradan tepki vermişiz. E, bunlar genellikle tesadüfi olmuyor arkadaşlar. E, bu direnç ve destekleri doğru oluşturduğunuz takdirde çok güzel işliyorlar. Eğer e, günlükte pivotlara da bir bakacak olursak burada da karşımızda yüz dört on dokuzlar böyle tokat gibi çıkıyor gördüğünüz üzere. Bu bölgede ciddi anlamda e, bir e, direnç bölgesi oluşmuş. Aynı şekilde buraları tekrar test etmesi çok olası gözükmese de aylık pivot altında da kaldığımız için bir düşüş trendi, düşüş eğilimli trend devam ediyor. Geri çekilmeler olsa da düşmeye devam edecek. Tabii burada Fed'in açıklamaları çok önemli. Eğer Şahin konuşursa ve ekonomik takvimdeki veriler e, doları e, düşürmeyecek şekilde gelirse bu grafiğin üst bandına doğru hareket başlar. O yüzden e, dış etkenlere karşı çok e, gözümüz kulağımız açık bir şekilde takip ediyor olmamız gerekiyor. Buradan sizinle e, dolar grafiğindeki durumu da paylaştım.